Selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir diyemiyorum ama büyük ihtimalle keyifler yerinde değil. Arkadaşlar çok büyük geçmiş olsun. Gerçekten yıkıldık. Yani bilmiyorum, çok kötü zamanlar geçiriyoruz. Yani hayatını kaybeden insanlara Allah rahmet eylesin. Yaralılara acil şifalar diliyorum. İnşallah en kısa zamanda toparlarlar. Psikolojikmen bilmiyorum. Biz de toparlayamayacağız. Onlar hiç hiç toparlayamayacak. Yani biraz uzun bir süreç olacak bizim için. Ben de yani bir 10 gündür video atamıyorum. Bak atmıyorum değil, atamıyorum. Psikolojikmen gerçekten ülkece yıkıldık. Şimdi arkadaşlar bir yerden de artık başlamak gerekiyor. Ben sizlerin biliyorum ki sizler de bu şeyin etkisi altındasınız. Elimden geldiğince sizleri eğlendirmeye çalışacağım. Ne kadar eğlenebiliriz bilmiyorum ama elimizden geleni yapacağız. Yani bir de bir yandan da toparlanmamız lazım psikolojikmen. Bizim de işimiz bu sizin için, yani sizin psikolojinizi düzeltmek, eğlendirmek, ne bileyim kafanızı dağıtmak diye düşünüyorum. Bizim de görevimiz bu şekilde başlıyor. Tabii ilk günler biz öyle bir şey yapamayız, biliyorsunuz ki zor bir süreç. Yani siz nasıl psikolojik sorunlar yaşıyorsanız bizde de aynı şey oluyor. İşte anca toparlayabildim. Umarım eğlendirebilirim. Elimden geleni yapacağım. Kamera olmayacak, bilginiz olsun. Umarım eğlenirsiniz arkadaşlar. Yani ne kadar eğlenirsiniz bilmiyorum ama bu videoyu kafa dağıtmak amaçlı çektim. İnşallah sizlere destek olur. İyi seyirler efendim. Oo, maşallah maşallah. Baya bir gelen var da ben buraya girebilecek miyim? Abi adamlar dönüp dönüp nasıl benden önce oraya giriyor ya? Ya aynen bir tane adam bayıldı. Bu da benim geldi baygınımı çekti hain insan. Gel buraya. Oy ne oluyor? Arkadaşlar bayağıdır oynamıyorum. Elim kolum tutmuyor. Kusura bakmayın. Onu arkadan vurdular galiba. Aynen. 10 gündür oyun oynamıyorum gerçekten. Oynamayı unuttum gibi bir şey oldu yani. Hop adam var.
Oho kardeşim benim. Güzel hareketler. O da yeni inmiş. Arkadaşım mı geliyor? Koca yürekli adam. Direkt rushlıyor, hiç şey yapmıyor. Yani arkadaşı gelmiş karşı 3 katlı da. Bu adam var sanki. 3 katlı da çatıda galiba, değil mi? Yani. Kardeşim. Koş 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 koş. Bastırır mı? <laughs> Basmadı. Oo, başka biri sıkıyor bana, değil mi? Bu arada arkadaşı da değilmiş. Oh, çatıda adam var. Şimdi senin loot'a ihtiyacım var. Üst seviye sandık olması iyi. İyi haber. Buna buradan vursam herhalde biraz daha yukarı sıkmam gerekiyormuş UMP'ye. Abdo ne yapıyor? Aa, biri daha geldi. Allah. Lan bu da adam. Bot da değil. Ne oluyor burada? Biraz karıştı buralar. Allah bomba yemeyiz ya. Açın bomba atma da. Buna bir bakayım lan. Bomba atma dedim, AVM attın. Aa, ama yeter yani. Bu bot galiba. Kaç tane adam gelecek böyle? Ha, bana şey getirmiş. M4 getirmiş. Eyvallah.
Ya kaçma işte. Aha. Allah'a yakaladım. Ben de böyle yakalasam. Bu beni arkadan vuran değil mi? Kıyafeti benziyor ama. Bunlar bu arada UMP ile gelmiş gibi gözükmüyor. Allah. Ya yapma, buydu işte ya. Kasmasa vuracağım arkadaşlar ya. Ovaya. Gel kardeşim sen buraya. Ben de gel. Aha. Ses mi vardı? Benim bir kask yelek bulmam lazım. Tamam, bir tane de adam gördüm. Bak bu benden habersiz. Hayır çık artık. Güzel. Sen ne yapıyorsun bakayım? Aa bak aldı kaçacak, görüyor musunuz arkadaşlar? Hep aynı hareketlere. Gamer Pro. <laughs> Ya bu orada durmadı değil mi ya? Ben şu kaskı alayım diyeceğim. Aa o can nasıl bastı ki? Ben ona zaten bayağı bir vurmuştum. Can basmış bu arada. Vay insan. Çocuk ölmüyor. Ah. Ay ay ay. Beni mi kovalıyor? Ben hızlıdan bir yer değiştireyim şöyle. Bunu bırakayım ya. Kardeşim atlayacağım mı? Şu arkadaki belki bir şeyler yapar ya onu. Onu bekleyeyim mi acaba? Tamam, sıkarken şu bombayı duymamıştır bence. Kardeşim sana bir şöyle hediye. Ah. Ah nasıl?
Merdivende bekliyor bu arada. Ben şöyle dönerim ya. Ona ölmek istemiyorum. Tek adam kaldı diye kaldı ya. Uzisi var ama çok sıkıntı. Şuraya çıksam görürüm diye düşünüyorum. Ah, hadi. Heh. Oho, seri katil. Bu arada bizim şeyler gitti. Bizim orta loot gitti. MG'yi bile almış hain insan. Onu yakalar mıyız bilmiyorum. Gelmiş midir acaba? Tamam, beklediğim M4 varmış burada. Aslında ortaya almak mantıklı. Bazen ben de öyle yapıyorum da bilmiyorum. Ama insanları bir sinirlendirmiyor değil yani. Onu yakalasam kesin tava yiyecek. Hala orada geziyor ya. Lan ne alaka? Aa, ölen bir daha gelebiliyor mu buraya? Bu çocuk çıkmış, bu farklı. Bu az önce vurduğum değil mi zaten? Ben bir baksam mı ya yeleğine? Güzel 5 kilimiz var. İyi, idare eder. Gördünüz mü? O işaret ne? Şeyin düştüğü yer değil herhalde. Bunu alayım. Şunu da alayım. Ah be, yetişirdi. Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın, kamera yok ama birkaç gün olmayabilir. Biraz daha toparlanalım. Ondan sonra şey yaparız ya. Kamerayı hallederiz. Aa, gelmiş. Bak kullanmadım bu arada. 10 gündür oyuna girmiyorum. Cidden her şeyi unuttum ya. Oyunu da unuttum yani. Bu herhalde vuramaz ya, değil mi? Öyle bir vuracak bir tip yok. Allah, nereye gidiyor? Evet, oyunu unuttum demiştim. O da düşmüş.
Hı. Bombayı görünce rushlıyor ya. Normalde beklemesi gerekmiyor muydu bombayı görünce? Ama bu rushladı. 4'ü kullanabiliyorum. Az önceki spreyden belli oldu. O yüzden 4'ü bırakmayacağım. Ya buraya niye takılıyor ha? Sesi vermeyeceğim. Çık çatıya. Hop. Oo, bunlar açıkta gibi. Düşmeyeydik iyiydi. Önce baygını mı alsam? Aynen. Buradakiler yaşıyor diye düşünüyorum. Oyun bir kastı ama ha. Aha. Ay. Çok güzel gitmedi mi? Çok güzel gitti ha. Tertemiz. 10 gündür oyuna girmiyorum. Onun şeyi mi acaba? Oyunu arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Özledim. Bak özledim ama ya aç bilgisayara gidiyorum böyle elim gitmiyor ya. Böyle bilmiyorum, vicdanen rahat değildim. Ama bir süreden sonra insan hem kendini düşünmek zorunda hem sizleri düşünmek zorunda. Gerçekten bana hani şey ağır bastı. Gideyim de belki insanlar eğlenir, zaman geçirir. Çünkü herkes şu an evde oturuyor. Belki bir tık sizlere destek olurum diye video atmaya çalışacağım. Allah ne oluyor? O duracak ya. Ben yer değiştireyim. Alt kata mı indi o? Yok. Çok oynaşıyorsun, çok oynaşıyorsun gülüm. Beni hala orada bekliyor o. Senin bomban falan vardır ya. Bakayım sana. Oo, herkeste de bir at var ha. MG'li mi? Yok. İşaret fişeğim var da sonra atacağım. Alan kapansın yani şey olsun bitsin olayı. Can olayı bitsin. Onu ne yapıyorsun onu? Uçarak vururum bence.
Ay. O nasıl bir can? Ah. Başkası mı vurdu onu? Başkası vurdu. Lan sen nereden çıktın hain? Yakın sıktı sanki ya. Hangardan bir yerden sıktı gibi duydum. Ha, gördüm. Kafan gözüküyor. Aha arkadaşı. Info verme. Ben öyle vururum ya. Korkmuş bence. <laughs> Lan Kaan. Kaan biraz heyecanlı gibi kardeşim benim. Yakın mı var bana? Oh be. Bak soldan adamlar kalabalık bu arada. Tepeme çıkmış mıdır ya? Ben bir info alayım. Kaç kişiler ona bakacağım. Bir burada. Bir burada. İki. Bu kim? Ah. Buradan vururuz bu arada. Lan ne oldu? Hayır hayır. Bu smoke'dakini vurayım ben. Baygın. Bu o mu acaba?
Öldü. Smoke'taki oraya mı gitti? Aa, oraya gitmiş. Bir tane atlı var. Onu yakalarsak güzel olur. O kaçacak büyük ihtimalle ya. Arkadaşını alıp kaçtı. Smoke'ta bir tane bayıltmıştım ya.
Their vehicle is smoking!
<laughs> Yasin'cim ne yapıyorsun? Mantıklı bir hareket ama biraz sağa mı kaçsaydın keşke? Aşağı kaçsak görüntümü kapatacak. Kaçmadım. Niye almıyor? Ah. Ne oldu? MS çıktı oyunda. Oyun mu attı? Ay yapma be. Oyun attı arkadaşlar. Allah'ım. Ne oldu bana? Oyunda MS çıktı ve öldüm. Neyse güzeldi. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Umarım arkadaşlar eğlenmişsinizdir. Eğlenebilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim.